La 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 la. Ben burada hiçbir işim ya. Of. Canım çok sıkılıyor. Hiç, hiçbir şey yok ya. Hiç kimse yok. Tek ben mi varım bu dünyada? Tek ben varım galiba bu dünyada. Uf ya, tek ben varım melek olarak. Tek ben mi varım bu dünyada? Gerçekten. Tek ben mi varım? Gerçekten tek ben varım bu dünyada. Üf, kimse beni görmüyor ama galiba dünyada tek kişi benim. Artık ben gerçekten melek değilim. Gerçekten çok üzüldüm. Üzülüyorum gerçekten şu anda. <laughs> Kimse yok. Kimse iyilik. Kimse yani ihtiyacı yok bana. Of of. Açayım bari kanatlarımı. Açayım. Hayır. Ay yanlış yaptım ya. Ay, hiç kimse bana ihtiyacı yok. Aa! Burada birileri var. Birileri gelmiş. Vay. Yaşasın. Çok mutluyum. Şu anda. Gerçekten çok mutluyum. Ay, burası ne böyle? Vay canına. Vay canına. Üf, kimse iyilik istemiyor ki. Of of. Ben bir melek olarak kimse iyilik istemiyor. Ben o zaman bari şurada oturayım. Hı. Göl anca beni kurtarabilir. Bari suya bakayım. Yansımasını göreyim bari. Oh. Kimse iyilik istemiyor. Kimse iyilik istemiyor ya. Allah'ım ne olur birisi iyilik istesin. Benim burada canım çok sıkılıyor. Kimse iyilik istemiyor işte. Bak kimse iyilik istemiyor. <laughs> Kimse iyilik istemiyor. Kimse kimse. Kimse iyilik istemiyor. Of.
Of. En iyisi bir hastaneye gidip insan olmayı dilesem nasıl olur? Çok merak ediyorum. Acaba izin verirler mi? İnsan yapabilirler mi beni? İnsan olursam çok güzel olur. Melek olunca canım çok sıkılıyor. Denemem gerek. Geldim hastaneye. Merhabalar. Merhabalar. Şey ben eee, doktoru görmek istiyorum. Hmm, siz melek misiniz? Evet. İnsan olmak istiyorum. Tamam, hemen doktor şurada. Tamam. Tık tık. Tık tık. Gir. Merhabalar. Merhabalar. Şey ben bir insan olmak istiyordum da. Tamam, hemen yatın şuraya. Tamam. Hemen yatıyorum. Yattım. Hemen şey yapmam gerek. Beni insan yapabilir misiniz? Evet de ama nasıl yapacak? Şimdi ben onu biliyorum. Ayarlamam gerekiyor. Tamam. Bunu alın. İnsan olacaksınız. Aa tamam. Verin bana. Tamam hemen alın şunu. Teşekkür ederim. Yes be, bunu alınca insan mı olacağım? Evet, gerçekten çok heyecanlıyım. Gerçekten. Gerçekten çok heyecanlıyım. Gerçekten. Teşekkür ederim. Bunun için insan olabileceksiniz. Tamam, teşekkür ederim. Süper. Bunun için de insan olacağım. Ay çok meraklıyım ya. Hemen insan olmak istiyorum. O zaman dışarıda deneyeyim. Ay çok heyecanlıyım ya. Gerçekten. Çok heyecanlıyım. Çok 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 heyecanlıyım. Evet. Şimdi hemen çok heyecanlıyım. Hadi bunu içtim şimdi. Oluyorum. Aa, aa gerçekten bir insan oldum. Aa, işe yaradı iksir. Süper insan oldum. Gerçek bir insan oldum. Çok güzel. Gerçekten bir insan oldum. Gerçekten bir insan oldum. Elbisem ama yine aynı. Ama olsun. Gerçekten insan oldum. Aa!
Çok heyecanlıyım şimdi. Hemen kendime ev almam gerekiyor. İnsan oldum. İnsan oldum şimdi. Ay çok mutluyum, insan oldum. Çok heyecanlıyım gerçekten. İnsan nasıl bir şey çok merak ediyorum. Bakalım şimdi benimle ilgilenecekler mi? Ay. Ay bir ev alayım kendime. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çok güzel bir ev almam gerekiyor kendime. Bakalım cebimde param var mı? Aa var. O zaman alabilirim. Evet geldim kendime buradan bir ev alabilirim. Hemen gidip... Aa kapalı. Tık tık ne olur açın. Of o zaman başka yere gideceğim. Gideceğim. Aa şurada bir tane daha vardı yakın. O zaman buraya gitmem gerekiyor. Ay çok heyecanlıyım. Bura kapalı mı? Ha açıkmış. Tamam hızlıca gireyim şuraya. Çok heyecanlıyım gerçekten. Ay ya çok heyecanlıyım. Hah orada bir insan var. Tamam hızlıca merdivenlerden inmem gerek. İnsan oldum insan ama hala adım Melek. Olsun Melek diye bir cisim var ama. Neyse hemen isteme, isteyeyim şuradan. Merhaba. Merhaba. Şey ben aa, şey almak şey almak istiyordum. Neydi? Ev. Hmm, tamam hemen sizi bir ayarlayayım. Nasıl ev almak istiyordunuz? Şu kitaptan seçin lütfen. Tamam. Ben seçeyim o zaman. Şu kitaptan. Hmm, hangisini seçsem şuradan. Ben gireyim. Hmm, hangisini seçsem? Ay, karar verdim. Şey ben şu e, havuzlu ev istiyorum. Tamam paramı verin. Buyurun. Ve buyurun. Tamam hemen gelin. Şimdi ben size evinizi ayarladım. Hemen gelin şöyle konuş. Hemen. He tamam ben hemen almaya gidiyorum. Hemen şu yerde. Ay çok heyecanlıyım gerçekten. Merhaba. Şey aa, evinizi ayarlayacaktım. Evet. Yalnız evinizde e, şey var. Ne var? Yalnız üst, yani üst katta bebek odası ve sizin odanız var. Onun için e, yani solağım dedim. Solağım dedim. Yani.
Tamam. Biraz bebeksi konuşuyor ya. Neyse. Hemen gideyim, almam gerekiyor çünkü evime. Hemen gideyim evime. Geldim. Aa, ama ben bu evi tanıyorum. Bu evde havuz yok. Neyse artık kıymetini bileceğiz. Gerçi ben bu evi biliyorum aslında. Arkadaşımın evinde vardı. Ama güzel ev yani. Ama havuz yok ya. Of, yanlış evi vermişler bana. Aman neyse artık. Ben de bu evle idare ederim. Bu da çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum, e, beğendiniz mi yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.